Evet, diyelim ki biz bir parfüm satan bir firmayız. Bir firma geldi bize, dedi ki biz sizden 5 adet bir parfüm almak istiyoruz. Bizim birim fiyatlarımız 15.000 TL olsun. Vereceğimiz bu fiyat, ilk vereceğimiz fiyat KDV hariç olması lazım. Çünkü KDV'yi karşı taraftan bizim almamız gerekiyor. Bunun için şimdi KDV hariç tutarımızı bulalım. Artı 5 adetti. Birim fiyatımız 15.000 TL'ymiş. Bu bizim KDV hariç tutarımız. Parfümlerde KDV oranı %20, 0.20 diyoruz. Artı 75.000 çarpı 0.20'den 15.000 TL KDV'si varmış. Şurası KDV. Şimdi KDV dahil fiyatını bulalım. KDV dahil fiyatı nasıl bulacağız? KDV hariç tutarı artı KDV'nin toplamı, toplam 90.000 TL'ymiş. Başka bir yöntemle de bulabilirdik bunu. Eşittir KDV hariç tutarı çarpı 1.20. Bu da direkt tutarı verirdi zaten. 90.000 TL'yi verirdi. Şöyle yapalım. Bu şekilde de bulabiliyoruz. Mesela diyelim ki KDV dahil 90.000 TL idi. Bunun KDV'sini nasıl bulacağız? Yani KDV dahil içindeki KDV nasıl bulacağız? Bunun da bir formülü var. Eşittir KDV dahil tutarı bölü 1.20. Bu bizim KDV hariç tutarımız. Bundan da bunu çıkarınca, KDV dahillerinden KDV hariç çıkarınca bu da KDV oluyor. Yani şurası KDV. Şurası KDV hariç. Şurası da KDV dahil. İşlem bu şekilde.